Merhaba. Bugün sizlerle birlikte. Bugün Pet Simulator'ı ikinci bölümde beraberiz arkadaşlar. Pet Simulator'ın ikinci bölümü şu anda dans ediyorlar. Herkes dans ediyor. Dans. Pek ben dans etmiyorum arkadaşlar bu arada. Pet Simulator'da üçüncü haritaya kadar geldik. Böyle bayağı bize para kastım bu arada. 19 level oldum bu arada arkadaşlar, kastım ben. Sabah da kastım. Şimdi arkadaşlar şimdi petleri kasıp görevleri tamam. Bayağı da görev tamamladım ben iki tane. Ben dünkü videoda iki tane görev tamamladım şu an. 2, 4, 2, 4, 6 sayamıyorum. 2. Arkadaşlar toplam 16 görev tamamlamış. Şu an toplam 16 tane görev tamamlandı. Bayağı, bayağı da paramız var şu anda. Şu anda bayağı paramız var. Şurada ıslak mı bilmiyorum. Alacağım. Oho. Evet başladık ya. Allah. Allah arkadaşlar. Şimdi şunları hemen alalım biz. Ha, hepsi buraya geliyor zaten. Şunlar, herkes benim yanımda duruyor şu an. Takipçilerim işte. Takipçilerim böyle. Geliyorlar yanıma. Evet arkadaşlar, takipçilerimi Pet Simulator çekiyoruz. Hadi. Şimdi. Şunu da açmak istiyorum ama çok pahalı, 26.000. Tanesi 26.000. Bayağı pahalı. Şu anda benim 40 bin var. İlk başta 60.000 vardı. Şuraya gidelim. Bu arada arkadaşlar burada bir tane gizli yer var. Hemen girmenizi tavsiye ederim. Şuradan da bak. Şuradan da lan. Tasa geçtim arkadaşlar. Heh. Şöyle. Böyle geçelim. Şimdi hemen şunları. Arkadaşım biraz benden pro, o yüzden onun yanına gitmek istiyorum.
10 tane pet var. Şu anda 10 tane pet var ya. 10 tane pet var. Buraya bak. Of of. Şuna bak, 11 10 bin gidiyor. Oy vay bak bak bak. Ne güzel ya. Bak onun ne kadar açık. Ha, bir tane görev tamamlandı. Şu görevi tamamladık arkadaşlar. Bu görevi de tamamladık. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Oy. Oy. Elmas vermedi ama yine de bayağı para verdi. Hadi gidelim şimdi buradan. Şey mi bilmiyorum. Şimdi buradan gidelim. Level 40 olduk bu arada be. Uy. Şunu da alalım. Hepsi benim peşimde dolandı şu anda. Herkes benim peşimde. Kardeşim YouTube olmak zor. Evet. Oy. Oy. 51.000 param altınım oldu. Bu da çok bayağı para. Önce 42.000 de 51.000 oldu. Çok hızlı arttı. Kasalar bayağı arttı. Oo, 42 level olduk. Herkes benim peşimde dolanıyor. Ama video bunu söyledim. Onlar söyledi bana yapacağım diye. Ben de onları kıramadım. Şu anda video çekiyorum. Hadi hadi hadi. Evet hadi. 4. Oh oh. Bir şey yazdı. Ne yazdı?
Biz bunu yapalım. Biz bunu yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, bayağı yaptık şu anda. 19.000 falan kaldı. 19.000 falan kaldı şu anda. Hadi yapıyoruz. Hadi. Hadi. 7 tane pet oldu. Oo. Oha. Burada arkadaşlar ayarlardan param toplam 110.000 yapmış. Oh my god. Gelin. Gelin bakın. Gelin. Oho oho. Oho oho. Oho. Evet, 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 evet. Bu kızı biz zor arkadaşımız bana yardım ediyor. Onu da misaliye de buradan çok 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 10.000 kere teşekkür ederim yani. Çok çok güzel yardım ediyor. Ya kanalımızın yeni üyesi zaten o. Şimdi bunu yapalım. Bunu da yapalım hadi. 22.000. Şimdi şunu fazla ya ama yine de fazla yardım etmiyor. Yine de bize yardım ediyor arkadaşlar. Yine çok çok teşekkürler yani. Hadi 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 lan, hadi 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 hadi. Olma. Hadi bakayım. Hadi. Hadi hadi. Sen bu sorularınızla neden buradasınız? Neden buradasınız siz? Bak dans ediyor, bak dans ediyor. O dans bende yok ama. Başlayalım. Dur arkadaşlar. Şimdi şunu aldık. Ne yapacağım şimdi? Tilt. Bakın. Bu arada illa burada yapmanıza gerek yok. Tilt yazıyorsunuz oluyor arkadaşlar bu arada. Tilt. Hani onu yazıyor. Envanterindeki şey, eşyalarınızı yazıyorsunuz, o dansı yapıyor. İlla buradan yapmanıza gerek yok. Gelin bakalım. Gelin bakayım.
Böyle şunu yapacağım. Neyse arkadaşlar boş verin. Şimdi biz gidelim. Gidelim. Videoyu bitireceğiz şimdi. Evet. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.